Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması çok az vaktinizi alacak supangle tarifim var. Biz lezzetine bayıldık arkadaşlar. Orijinalinden daha da lezzetli diyebilirim. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine 1 su bardağı şeker, 5 yemek kaşığı dolusu un, dolu dolu kullandım kaşıklarımı. 3 yemek kaşığı dolusu kakaomu ekliyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ekliyorum. 1 adet de yumurta sarısını ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Bu arada videomu izlerken sizler de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kolay bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ocağıma aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Öncelikle ocağımı en yüksek ateşte açtım. Daha sonra ocağımı kaynamaya başladığında kısacağım arkadaşlar. Kısıp koyulaşmasını bekleyeceğim. Koyulaştıktan sonra 1-2 dakika daha ocağımda tutup ocağımdan alıyorum. İstediğim kıvama geldi gördüğünüz gibi. İçerisine 30 gram kadar sütlü çikolata ekledim. Bir tatlı kaşığı dolusu da tereyağımı ilave ediyorum. Eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi supanglemizin ilk aşamasını tamamladık. Bu aşamadan sonra tatlımızın ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika bekledim. 15 dakika beklerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Daha sonra içerisine bir su bardağı buzlu suyumu ekliyorum. Çırpıcım ile güzel bir şekilde çırpıyorum. Kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. İlk başlarda buzlu suyu koyduğunuzda kıvamı olmayacakmış gibi gelebilir arkadaşlar ama kesinlikle korkmayın. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ama sadece püf noktası, buradaki püf nokta, hazırladıktan sonra 10 dakika 15 dakika ilk sıcağının çıkmasını kesinlikle beklemeniz gerekiyor. Bu kısmını atlarsanız supangleniz güzel olmaz arkadaşlar. Artık supanglemi servis edeceğim kuplarımın içerisine koyacağım. Bunun için bu şekilde kuplar kullandım. İçerisine bir adet, hepsine birer adet kakaolu bisküvimi kırıp ekledim. Toplamda 6 tane bu şekilde tatlı çıkıyor kuplarda.
Ben kakaolu bisküvi kullandım birer adet. İsterseniz alt kısmına kek de kullanabilirsiniz. Daha sonra hazırlamış olduğum supanglemi bütün kuplarıma dolduruyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Tam istediğimiz kıvamda diyebilirim. Kuplarımı hazırladıktan sonra süslemek için çikolata parçacıkları kullandım. Her birisinin üzerine çikolata parçacıkları ekliyorum. Son olarak da Antep fıstığı tozu serpiyorum ve tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli bir supangle tarifi oldu arkadaşlar. Çocuklarınızın da severek yiyeceğini düşünüyorum. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Kıvamını da görüyorsunuz. Oldukça güzel bir kıvamı var. Ağzınızda eriyip gidecek bir tatlı oldu. Tarifimi eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.